Saniye gideceğiz. Ekstrem kapı arasında headshot yalnız ilk mermiden. Ve entry alamadı belki ama hemen arkasında Zoesta var ve sprayinden.
Oy! Firebox'ın hemen arkasında bir oyuncu kaldı.
Büyük risk.
Arka arkayalar şu an. Berkan Bey'den gelen kill. İşleri değiştirebilir mi? Ama o timing işine yarıyor ve Mertoski 1v1'e geldi round Berkan Bey.
Oo. Oo! Ve işi çok zor gibi görünüyor. Yerden bir silah da bulamadı. Önce Heaven'a çıkacak. Heaven'ı duydu. Yakında rakibini yakaladı.
Oh.
Bir tane daha vurur mu? Bir flick daha geldi.
Oh!
1 vs 1'de. Darkney yürümeye çalışacak. Side tarafına doğru hareketlendi. Yuşa kırığa doğru gitti.
Çok iyi yürüyor.
Rakibini bekliyor ve harika bir clutch geldi.
Vay be! Burada kalmaya devam ediyor. Ships yakına gelecek. Ships long kontrolünü alacak.
O uzun alma kararı var.
Evet. Yürüme kararı dediğin gibi cross koydu Ships. İkiye alabilecek mi? Hayır. ATX inanılmaz bir reaksiyon. Round 3 ve 3'te bu long'u alma kararı ile birlikte Papara Supermassive'e giriş.
Çok hazır. Oy!
Başlayacaklar. Maiko Apps'te AWP'li oyuncu karşısında olacak. Güzel bir kill. 2'ye 5 herhalde sürpriz olur. İmkansız durmuyor ama şimdi neredeyse imkansız bir hale geldi gibi. Maiko iyi killer bunlar.
Oo, yıllar sonra.
1'e 2 oldu. İmkansız değil artık.
Flash'ta etkili. Hemen ev altına yerleşti kafe. Maiko buradan da şüpheleniyor gibi yalnız. İnanılmaz bir kill Maiko!
Bu şaka mı?
Bir de dönüp backside'e vuracaktı neredeyse. İnanılmaz bir 1v5 izleyebilirdik Maiko'dan.
<laughs> Ya.